Yaptığınız programlar hep çok konuşuldu. Linç kültürü bugünkü gibi sosyal medya olmasa da birçok konuda çok fazla bakıyoruz geçmişe. O kadar çok fazla manşetsiniz ki aslında manşet attıran gazetecinin manşet olduğu bir hayatı da defalarca görmüş oluyoruz. Böylece çok üstünüze gelindiğinde kendi içinizde geri çekilmeyi istediğiniz oldu mu hiç?
Pek olmuyor galiba. Tam aksi bir etki de yaptı bazılarına. Yani çok üstüme gelindiğinde hadi gelin o zaman hissiyatı da duyduğumu itiraf etmeliyim yani.
Hayal etmeye devam edebiliyor musunuz?
Hayal konusunda artık biraz zayıfladım. Bu yaşla ilgili bir şey. Biliyorum ki artık bazı şeyler benden geçti. O yüzden bu yaş insanların hayal penceresini giderek daraltan bir şey. Hayallerim yok mu? Hala hayallerim var elbette. Teke tek bilim programını başlattım. Bu benim hayallerimden bir tanesi. Niye? Ben Türkiye'nin bir bilim toplumu olmasını istedim hep. Bir anlamda bir Türk Rönesansı olsun diye hep böyle hayalim vardı. Bu onu yapar mı? Yapmaz ama benim elimden bu geldiği için mesela onu yaptım. Teke tek bilimi seyircili yaparak bir burs programı yapmaya çalışıyorum. Mesela hayalim o. Bu yeni kurduğumuz oluşumda benimle beraber çalışma riskini göze alarak ben de başlayan çok genç bir ekip var. Şimdiki hedefim o çocukları iyi birer gazeteci, iyi birer medyacı olarak başlamalarını sağlamak. Bunun da parasal karşılığını almalarını sağlamak. Çocuklara vereceğimiz şey iyi bir eğitim, düzgün bir ahlak, insanlık. Onun dışında onlara bırakacağımız bir şey yok. O yüzden istiyorum ki böyle etrafımda insanlar iyi işlerini iyi yaptıkları için iyi noktalara gelebilecek durumlarda olsunlar. Onunla uğraşıyorum şu anda. Hayalim o şu anda.